Bu metindeki hikaye unsurlarıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Kişi anlatımına ağırlık verilmiştir. 2. Herhangi bir olay anlatılmamıştır. 3. Zaman unsuru belirsizdir. 4. Mekan unsuru hakkında bilgi yoktur. Okuyalım. Akşehir 34 plakalı kamyon Konya soşesini Sultan Dağları'na zıt bir istikamette tutturduğu dönemeçte yolculardan ikisini indirdi. Bunlardan biri uzun boylu, siyah sakallı, saz benizli, zayıf ve 40'ı aşkın yaşlarında biriydi. Gözleri içine çekilmiş gibiydi. Yüzünde anlamsız bir ifade olduğunu ilk bakışta anlamak mümkündü. Niyeyse elinde yeni bilenmiş bir orak taşıyordu. Beriki 35'li geçmiş olamazdı. Boyu orta, omuzları geniş, yüzü tıraşlıydı. Buna rağmen saçları dağınık ve uzundu. Siyah ve büyük gamalı yeşil elbisesi şehirde diktirilmişe benzerdi ve tam ona göreydi. Şimdi kişi anlatımına ağırlık verdi mi? Verdi. Herhangi bir olay var mı? Var. Dönemeçte yolcuların ikisi iniyor vesaire. Başlarından bir şey geçecek belli ki. O zaman iki olanları elemem lazım. İkinci yargı yanlıştır. Zaman unsuru belirsizdir diyor. Evet, zaman unsuru belirsiz arkadaşlar. Dolayısıyla 3 de cevapların arasında olacak. Mekan unsuru hakkında bilgi yoktur diyor. Şu ilk cümlelerde nerede yolcu indirdiğini belli etti. Yani mekan unsuru hakkında bilgi verdi. 4'ü eledim. Cevabım 1 ve 3 Bursa arkadaşlar. Bu metin aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülürse mekan unsuru belirginleştirilmiş olur. Okuyalım metni. Ayrıldıktan sonra bunun nasıl soğuk bir veda olduğunu, hepimizin içinin ne kadar kaygı ve acıyla dolu olduğunu hissettim. Tramvay çan çan öterek köprünün ışık çizgileri arasından kayarken İhsan son defa Haliç'in karanlık suları üstünde çalkalanan yelkenli kayıkların yaprakları dökülmüş çıplak ağaçlara benzeyen direklerine bakıyordu. Şimdi olayı anlattığı ve A. Bu direkler mi hareketliydi yoksa bu akşam vaktinde gerçekleşen bir ışık oyunu muydu? Farkında değildi. Şimdi mekanın derinliklerine inmedi. A'da eledim. B. İçinde bulunduğu gemi yavaş yavaş hızlandıkça kayıklar yok oluyor, yelkenler küçülüyordu. Şöyle bir dursun. C. Ne tarafa baksa geçmişin acı hatıralarını anımsatan şekillerle karşılaşıyor, yüreği burkuluyordu. Burada Mekanla değil de kahramanın psikolojik durumuyla ilgili bir ipucu var. Eledim. D. Ama sadece bakıyor, ne olduğunu anlayamıyordu. Neredeydi? Saat kaçtı? Niye buradaydı? Her şey bulanıktı onun için. Burada da mekanla ilgili detaylandırma yapmamış. Şimdi eğer B'deki gibi içinde bulunduğu gemi yavaş yavaş hızlandıkça kayıklar yok oluyor, yelkenler küçülüyordu şeklinde bitirirse kahramanın içinde bulunduğu mekanı, işte kıyıdan uzaklaşmasını detaylandırmış olacak. Yani mekan unsuru belirginleştirmiş olacak. Dolayısıyla cevabım Bursa arkadaşlar. Yer, kütüphanenin çalışma salonu, olay, soru çözümü, zaman, öğleden sonra, kişiler Zafer ve İbrahim, anlatıcı birinci kişi yani ben ve biz şeklinde anlatacak. Aşağıdaki metinlerin hangisi bu yapı unsurlarına uygun kurgulanmıştır? A. İbrahim'in bu sözlerine katlanmak oldukça zordu. Matematik sorunumu artık halletmem gerekiyordu. Sıkı çalışmaya başladım. Artık kütüphanenin çalışma salonundan ayrılmıyordum. İbrahim de geldi. Sonunda sözüme geldin. Şöyle kendine bir çeki düzen ver ve matematikteki eksikliklerini tamamla diye kulağıma fısıldadı. Şimdi soru çözmek burada yok. Öğlenden sonra olduğunu ifade etmemiş ve Zafer ortalıkta yok. Dolayısıyla bunu da eledim. B. İki iyi arkadaştı Zafer ve İbrahim. Beraber eğlenir ve beraber çalışırlardı. Günlerini de buna göre ayarlamışlardı. Öğlen okul kapanınca kütüphaneye giderler, akşam olmadan buradan çıkarlardı. Birbirlerinin eksik taraflarını tamamlarlardı. Bugün de düzenlerini bozmadan okul kapanınca kütüphaneye gitmişlerdi. Fakat bu sefer Ali'nin de orada olduğunu gördüler. Hayda, şimdi kişiler ne oldu? Zafer, İbrahim, bir de Ali eklendi. Dolayısıyla bunu eledim. C'ye baktım. Kütüphanenin çalışma salonundaydık. Zafer yanıma geldi ve İbrahim, bu soruyu ancak sen çözersin diyerek ikinci dereceden bir denklemi önüme koydu. Kütüphaneye gittiler. Zirveden dönen güneşin ışıkları pencereden süzülüp gözüme giriyordu. Güneş zirveden dönüp artık ne yapar? Batmaya başlar. Yani öğlen saatini geçmiş, akşam üzeri, öğlenden sonra diyebilirim. Soru da hiç kolay değildi. Epey uğraştıktan sonra sonuca ulaşabildim. Çözemeyeceğim diye epey korktuğumu itiraf edeyim. Olay nedir arkadaşlar? Soru çözümü nerede geçiyor? Kütüphanenin çalışma salonunda geçiyor. Kişiler, kahramanlar Zafer ve İbrahim ve ben şöyle hissettim, ben böyle yaptım, biz böyle yaptık şeklinde birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmış. Dolayısıyla cevabım C. D'ye bakalım. Başaramayacağını sakın düşünme Zafer diyerek destek oldu İbrahim. Olmuyor dedim. Ne yapsam istediğim sonuca ulaşamıyorum. Gel bugün öğlenden sonra kütüphanede buluşalım. Nerede sıkıntım var beraber görelim dedi.
Bu teklifi kaçıramazdım. Tam saatinde buluştuk. Konu ile ilgili soruları çözdük. Temelini kavradığım konuyu birkaç bilgi eksikliği nedeniyle halledememişim. Burada arkadaşlar yine birinci kişi ağzıyla anlatım var ama odak noktası burada nedir? Burada odak noktası soru çözümü değil, birlikte ders çalışıp konuyu tamamlamaları, eksiklerini tamamlamaları. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabının C olduğu çok doğru bir şekilde ortaya çıktı. Numaralanmış metinlerin hangisinde diğerlerinden farklı bir hikaye unsuruna ağırlık verilmiştir? Okuyalım. 1. Üstleri ağır kokulu mersin ağaçlarıyla kaplı tepeler geçildikten sonradır ki kayalar birdenbire başlar. İnsan birden ürker. Kayalarla çam ağaçları da başlar. Çamların birer billur pırıltısındaki sakızları buralarda toprağa sızar. İlk çamlar geçildikten sonra gene düzlüklere varılır. Bu düzlükler boz topraktır. Verimsiz, kıraç. Buralarda Toros'un karlı dorukları yanındaymış, elini uzatırsan tutacakmışsın gibi gözüküyor. Burada mekan unsuru öne çıkarıldı. 2'ye baktım. Beni unutmuştunuz değil mi? Burada olduğum bari sizden saklamayayım artık. Çünkü içimde gittikçe büyüyen bu sesle konuşmak benim için dayanılmaz bir ihtiyaç. Bazen kendimi çok zorluyorum ve bu yüzden sesimdeki çatlak anlaşılacak sanıyorum. Bazen kendimi koyveriyorum. O zaman da öteki kişiliğime işaret eden ve belki sizin de fark edeceğiniz kelimeler dökülüyor ağzımdan. Ellerim titriyor, alnıma ter basıyor ve bunların da yeni işaretleri olduğunu anlıyorum hemen. Şimdi burada kişiye ağırlık verilmiş, kişinin detaylarına. 3. Onun her işinde bir düzen görürdünüz. Dağınıklığa asla tahammülü olmayan bu genç adam çalıştığı şirketin en gözde elemanlarından biri olmayı 3 ay gibi kısa bir sürede başarmıştı. Zira bugünün işini yarına bırakmamayı ilke edinmişti. Elinden neredeyse her iş gelen bu görev adamı akşamları eve döndüğünde önce kısa bir müddet dinlenir, sonrasında en az 40 sayfa kitap okurdu. Burada da kişi unsuru üzerinde ağırlıkla durulmuş. Eledim. 4'e baktım. Mavi gözlerinin bakışlarına bir derinlik kattığı gerçekti. Gözünü birine diktiği zaman karşıdaki muhakkak gözlerini kaçırırdı. Güzel değildi bu gözler ama etkiliydi. Bununla birlikte yuvarlak yüzündeki en güzel şeyler yine bu gözlerdi. Nitekim burnu kemerli, kulakları ise çok küçüktü. Kaşları yok denecek kadar az, yanakları ise çöküktü. Yine kişi unsuru burada detaylanmış. Kişi unsuru üzerinde durulmuş arkadaşlar. O zaman 4'ü, 3'ü, 2'yi eledim. Bir de bir numaralı metinde mekan unsuru üzerinde durularak farklı bir öge üzerinde durulmuştur diyebilirim. Cevap Adana.
Aşağıdakilerden hangisi bu hikayenin varlık kadrosu içinde gösterilemez? A. Kanı, B. Öküz, C. Ay, D. Rüzgar. Bakalım. Kanının arkasına tutunarak biraz daha yürüdü. Ayakları birbirine dolaşıyordu. Öküzlere oha diye bağırmak istedi. Sesi boğazından çıkmadı. Elleri kağnıdan kurtuldu. Yere yuvarlandı. Tozların içinde tekrar ayağa kalkarak koştu. Karşıdan yeni çıkan serin bir rüzgar üç etekli entarisini ve şalvarının paçalarını uçuruyor, yırtık başörtüsünü dalgalandırıyordu. Kanıya yetişemeden tekrar düştü. Yüzü yolun beyaz ve kül gibi ince tozlarına gömüldü. Kanı taşlara çarparak üzerinde bağlı hastayı iki tarafa fırlatarak ve yükselip alçalan uzun, yanık gıcırtılar çıkararak ve ay ışığının altında gecenin sessizliği içinde arkasında hafif bir toz bulutu bırakarak ağır ağır kendi bildiğine ilerliyordu. Şimdi burada öküz, kanı ve rüzgar diyebilirim ki varlık kadrosu içerisindedir. Yani hikaye olaya etki etmiştir. Ama ay ışığı dediğimde bana daha çok zaman ögesini yansıtıyor gibi. Ay ışığı ne zaman olur? Akşam, hatta gece olduğu zaman olur. Değil mi? Bu mantıkla düşünürsek cevap C şıkkıdır diyebiliriz. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir dedi. Bakalım. A kişi, B zaman, C yer, D olay. Metni okuyalım. Bu sefer tahsildarlar jandarma ile beraber geldiler. Kişiler belirgin. A'yı eledim. Yol parası vermeyenlerle beraber beni de aldılar. Ben 80 yaşındayım dedim ama dinleyen olmadı. Nüfusa geldik. Defteri açıp baktılar. Daha 29 yaşındasın dediler. Aman etmeyin, halime bakın dedim. Olmaz, işte burada yazıyor. Adresin de belli diye dayattılar. Daha çok kurcalarsan başına iş açılır dediler. Ben de sesimi çıkarmadan 6 lirayı bir denkleştirebilsem verip kurtulurdum ama bu zamanda 6 lirayı kim kaybetmiş? Kaderde yazılıymış dedik, geldik buraya. Gülmeye başlamıştım. Ama amca, hiç insan torununun nüfus kağıdını alır mı? Demiş. Yer de belli. Jandarmalar gelmiş, almış götürmüş. Sonra deftere bakmaya gitmişler. C'yi de eledim. Olay da belli. Yaşlı bir adamın torununun nüfusunu alması ve başına türlü işler gelmesi olay diyebilirim. D'yi eledim. Ama zaman belli değildir. Belirgin değildir bu metinde. Dolayısıyla cevap Bursa şıkkı arkadaşlar.
Bir hikayeden alınan bu metnin numaralanmış bölümleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Bu tarz sorularda önce şıkları sonra numaralı yerleri okuyalım. A. Birinci bölümde hikaye kişilerinden biri hakkında bilgi verilmiştir diyor. Hasan Durgun tıkanıktı. Susuyor, susuyordu. Öyle haftalarca sustu. Daha büyük bir tehlikeden korkarak deniz altında nefes almamaya çalışan bir adam gibi tıkandığını duyuyordu. Gene susuyordu. Hasan hakkında bilgi vermiş. Yani hikaye kahramanlarının biri hakkında bilgi verdi. A'yı eledim. B. İkinci bölümde olayın geçtiği zaman hakkında bilgi verilmiştir diyor. Şimdi bakalım ikinci bölüme. Günün erken saatinde halası sokaktan bağırarak geçen bir satıcıyı çağırdı. Bakın günün erken saatinde diyor. Demek ki zaman hakkında bilgilendirme var burada. O zaman B'yi de eledim. C'ye baktım. Üçüncü bölümde gerçekleşen bir olaydan söz edilmiştir diyor. Üçüncü bölüme bakıyorum. Konuştular. Sonra önüne bir sürü patlak, sökük, parça parça ayakkabı dizdiler. Bakın burada da evet gerçekleşen bir olay, yaptıkları bir şeyden bahsetti. Eledim. D. Dördüncü bölümde mekana yönelik ayrıntılara yer verilmiştir diyor. Bakalım. Hasan da merakla karşısına geçti. Bu dört yanı duvarlı, tek kat, basık ve toprak evde öyle canı sıkılıyordu ki şaşarak, eğlenerek seyrediyordu adamı. Mukavvaya benzettiği kalın deriyi iki tarafı keskin, incecik, sapsız bıçağıyla kesişine, ağzına bir avuç çivi dolduruşuna, sonra bunları birer birer İstanbul'da gördüğü maymun gibi avurdundan çıkarıp ayakkabılarının altına çabuk mıhlayışına, dere parçalarına pis bir suya koyup ıslatışına, mundar çanaktaki macuna parmağını daldırıp sürüşüne, hepsine bakıyordu. Bakın 4 numaralı yerde mekanla ilgili herhangi bir ayrıntıya, detaya yer vermedi. Mekan betimlemesi yapmadı. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli olmalı. Denizli'de yanlış bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Bu metnin hikaye unsurlarıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır dedi. A. Olay bir kış günü geçmektedir. B. Kişiler, öğretmen, Hüseyin ve diğer öğrencilerdir. C. Olay bir öğretmenin bayılması ve öğrencilerin ona yardım etmesidir. D. Olay bir sınıf ve öğretmen odasında geçmektedir. Bakalım. Tepeler tepeler şarkısını döne döne ve el çırpa çırpa söylerken çocuklardan biri birden yere düştü. Koşup kucakladım. Baygındı. Odama taşıdım. Sedirin üzerine uzattım. Sınıfta hiç konuşmayan kara kuru bir çocuktu. Asıl adı Hüseyin idi. Kışın en soğuk günlerinde bile yamalı siyah bir fanila ile gelirdi okula. Bu kış günü de öyle gelmişti. Demek ki olay kış günü geçmekteymiş. A'yı eledim.
Ayakları çıplak, hep çıplaktı. Şakaklarına kolonya sürdüm. Öbür çocuklarla başını bir süre bekledik. Yavaş yavaş gözlerini açtı. Anlamsız anlamsız bize baktı. Onu sedirde yatar bıraktım. Çocuklarla sınıfa geçtik. Odama döndüğümde Hüseyin'i masa üstünde duran yarım köy somununu iki eliyle kavramış yerken buldum. Demek ki kahramanlar öğretmen, Hüseyin ve diğer öğrencilerdir diyebilirim. Olay bir sınıfta ve öğretmenler odasında geçmiş midir? Evet, D'yi eledim ama olay bir öğretmenin bayılması ve öğrencilerin ona yardım etmesi değildir. Nedir? Bir öğrencinin bayılması ve öğretmenin ona yardım etmesidir. Dolayısıyla yanlış olan yargı C şıkkıdır diyebilirim. Bu metindeki altı çizili bölümden hareketle aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisiyle ilgili çıkarımda bulunulamaz? Altı çizili kısmı okuyalım. Hışırtılı bahar rüzgarı sonbahar ferahlıklarıyla pencereden içeriye sızıp odadaki portatif masanın üzerindeki birkaç müsvedde kağıdının yerlerini değiştirdi. Birini uçurup yere düşürdü. Şimdi mekanla ilgili herhangi bir şey söyleyebilirim. Rüzgar alan, penceresi açık bir yer dedim. Zaman olarak sonbahardan söz etti. Zamanı anladım. Olay olarak ne anlayabilirim? Bir rüzgar, sonbahar rüzgarı esmesi, pencereden içeri girmesi ve kağıtları dağıtması olabilir. C'yi eledim ama altı çizili bölümde herhangi bir kişi unsuruna rastlamadığım için cevabım arkadaşlar ne olacak? Denizli şıkkı olacak. Bu metinde sözü edilen hikaye aşağıdakilerden hangisidir dedi. Yazar farklı yapıdaki hikayelerinde ün kazanmıştır. Bunlardan en ilginçlerinden biri hiç şüphesiz belirsiz bir yerde ve belirsiz bir zamanda arkadaşlarıyla vakit geçiren ve henüz bir lise öğrencisi olan Selim'in başından geçenlerin anlatıldığı hikayedir. A'ya baktım. Selim sokak lambalarını henüz yanmışken düşünmüştü bunları. Düşünceler zihnine vagonları peş peşe sıralanmış bir tren gibi yayılmıştı. Kafasını kaldırdı, yıldızları gördü. Hayret etti. Neler düşünmüştü acaba? Şöyle bir yokladı zihnini, yok. Hiçbir şey yok. Bir de ne görsün? Karşıdan Ahmet geçiyor. Elinde sırt çantası var. Acaba çantasını neden sırtına takmamış? Neyse deyip Ahmet'e seslendi. Hey, buraya gel. Seninle konuşacağım bazı noktalar var dedi. Şimdi burada lise öğrencisi olan Selim'in başından geçenleri anlatmadı aslında. Yaşadığı olayları anlattı. Başından herhangi bir olay geçmedi. B'ye baktım.
Olamaz. Bunu bana yapamazsınız. Nasıl olur da benden habersiz bir yaz tatili planı yaparsınız? Nasıl arkadaşsınız siz diye söylenirken kulağında şaka sözünün çınladığını fark etti ama hızını alamamıştı. Ahmet ve Burhan şaka yaptık diye tekrarlasa da Selim hala sayıklıyordu. Farkına vardı ve sonunda alacağınız olsun diye ekledi. Bunun karşılığını vereceğim size derken yüzünde gülümsemeye de engel olamıyordu. Peki nereye gideceğiz diye sordu ve ekledi. Bakın sakın numara yapmayın. Doğru söyleyin. Biraz meraklan diyerek hemen söylemediler nereye gideceklerini. Evet, burada yukarıda belirtildiği gibi belirsiz bir yerde geçti. Belirsiz bir zamanda arkadaşlarıyla birlikte geçti. İçerisinde Selim var. Selim'in başından geçenler var. Dolayısıyla cevap Bursa gibi duruyor. C'ye de bakıyorum. Bu adanın biçimi oldukça ilginçti. Paralel kenarlarından biri kısa, diğeri uzundu. Adeta sivri ucu kesilmiş bir üçgene benziyordu. Bakın, mekan anlattı, olay anlatmadı. Kahramanın yani Selim'in başından geçenleri anlatmadı. Eledim. D'ye baktım. İzcilikteki başarısını yön bulmadaki ustalığına borçluydu Selim. O yüzden arkadaşları onu almadan herhangi bir geziye çıkmazlardı. Bu sefer de aradılar onu. Selim gerekli tüm malzemeleri yanına almıştı. Bu sefer daha tedbirliydi. Çünkü geceyi de orada geçireceklerdi. Bakın burada arkadaşlar Selim'in arkadaşları yok. Dolayısıyla bunu da eledim. Yukarıda belirtilen özellikleri sadece hangisi karşılıyor arkadaşlar? B şıkkında bulunan metin parçası karşılıyor. Cevap Bursa. Bu hikaye metni hakkında eleştiri yazmak isteyen bir eleştirmen aşağıdakilerin hangisi hakkında değerlendirme yapamaz? A. Olayın gerçekleştiği mekan. B. Kişilerin yaşadığı olay. C. Olayı yaşayan kişiler. D. Olayın gerçekleştiği zaman. Bakalım arkadaşlar. Uzun ve yorucu bir yolculuğun son basamağında ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü sordu. Direksiyona tutunarak durabilen sürücüye. El kol hareketleriyle karışık bir şeyler söyledi sürücü de. Kişiler var. Devam ettim. Söylediklerini anlamadı bile. Onun işaret ettiği yöne doğru yürüdü. Bakın bir olay var arkadaşlar. Olayın gerçekleştiği Mekan belli gibi. Yüzüne vuran yağmur taneleri bir türlü yatışmak bilmeyen heyecanını okşuyordu. Onu hiçbir sokağını bilmediği bu kasabaya, evet ilçeden çok bir kasabayı andırıyordu. Bırakan köhnemiş yolcu otobüsü yüzünde yağacak bulutlar taşıyan yolcuları ile çoktan gözden kaybolmuştu. Tedirgindi. İlk bakışta anlaşılabilirdi yabancı olduğu, mahzun ve ağırdı devinimleri. Bir şeyler arayan, belki de tanıdık bir yüz soran bakışlarının ardında dönüşü olmayan bir yolculuğun yorgunluğu vardı. Şimdi kişilerin başından geçen olayları anlattı mı? Anlattı. Olayın gerçekleştiği mekanı anlattı mı? Evet, bir kasaba, bir otobüs. Otobüsten indikten sonra kasabada yaşadıkları, eledim A'yı. Olayı yaşayan kişileri anlattım bana. Anlatıcının kendisi var ve başka kişiler de var. Otobüsteki kişiler de var. Dolayısıyla C'yi de eledim. Ama metnin genelinde olayın gerçekleştiği zamana değinmedi. Dolayısıyla cevabım D şıkkı sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki metinlerin hangisinde diğerlerinden farklı bir hikaye unsuruna ağırlık verilmiştir? Bakalım. A. Öğrenciler dükkanlara dağıldılar. Arkadaşlarını alan simitçiye, telefoncuya, markete gitti. Nöbetçi öğretmen o donan sahneden sıyrılıp çocukları toparlamaya çalıştı ama nafile. Her biri bir deliğe girmişti. Öğretmen çaresiz, yorgun argın meydana döndü. Bakın burada olay unsuruna ağırlık verilmiş. B. Bir iki dakika sonra öğretmenden önce dışarı fırlayan öğrenciler itişe kakışa sınıfı terk ederken en son çıkanlardan olan Melike'yi yanına çağırdı. Üzülme dedi. Emin ol biraz daha gayret edersen notların umduğundan daha iyi olur. Burada da arkadaşlar olay vurgulandı. C. Hüzünlü gözleri vardı. Hüzünlü ve maviydi bu gözler. Büyük ızdıraplar çekmişlere has derin bakan gözlerdi bunlar. Aliye Hanım'ın beyaz tenine de çok yakışıyordu. Beyaz yanakları kırışıktı Aliye Hanım'ın ama derin kırışıklıklar değildi bunlar. Burada da kişi üzerinde durmuş, Aliye Hanım üzerinde durmuş. Dolayısıyla kişi ögesi, kişi unsuru vurgulanmıştır diyebilirim C'de. D. Kalktı yerinden, sağa sola bakıp sesin kaynağını aradı fakat bulamadı. Hafif ama çok rahatsız edici bir sesti bu. Kapıya yöneldi, pencerelere gitti ama bulamadı. Olmayacak böyle diyerek çantasını alıp çıktı evden. Huzurlu bir yer aradı kendisine. Burada da arkadaşlar olay unsuru üzerinde durulmuş. Şimdi farklı olan C şıkkı. O zaman C şıkkında diyeceğim ki kişi, yani olayları yaşayan kişiler üzerinde durulmuş B şıkkında. Dolayısıyla affedersiniz C şıkkında. Dolayısıyla cevabımız C Han olmalıdır.